Şimdi Camtasia ile yeşil perde nasıl oluyor? Zaten Camtasia ile renk olayına girdik. Yeşil perde burada aslında çok güzel. Niye biliyor musunuz? Şimdi adam YouTuber'dır. Hızlı işlem yapmak istiyor. After Effects'e gittim var ya, bir dakikalık videoyu yeşil perdesini silebilmek için eğer çok iyi bir bilgisayarı yoksa en azından o bilgisayarı yarım saat bir saat render yapar. Ama burada öyle değil. Tak diye yapıyor çünkü bilgisayar, e, program hızlı. Şimdi benim bir videom var. Çok eskiden kalma. Videomu aldım. Düz şuraya timeline'a attım. Bunun yeşil perdesi nasıl yaparım? Gayet basit. Visual Effect'e tıklarım. Ee, remove a color, yani bir rengi sil diyor. Üstüne attım mı? Tıkla şuraya. Şimdi yeşil milyarlarca tonu var abi. Onun için şimdi sen şuradan tıklayıp da şu yeşildir diyemezsin. Onun için şuradan seçiciden yeşilini seçersin. Şunu resetleyeyim. Hı. En yakın aa, şurası mesela tamamdır. Arkası silindi mi? Hatta net görebilmemiz için ne yapalım? Şurada hmm, bir tane şey atayım buraya. Aha şu uçağı atayım. Evet, bilgisayar biraz kastı. Haberiniz olsun. Evet. E, bu arada e, Azel şey anlatma. Bakın bunu şey yapabilirsiniz. Siz büyütüp küçültebilirsiniz. Yani bu e, rahatlık, kolaylıklar da var. Gelelim yeşil perdeye. Bakın. Sağ tarafı tamam, sıkıntı yok. Çıklı hele. Hı. Ama şurada yeşil var hala. Bir sıkıntımız var. Onu çözelim. Çözebilmek için şunu fitleyelim. Şu ayarları unutmayın lütfen. Tolerans diyor ya, bakın düşürün. Hop, kaldırın. Çok fazla şey yaptığında bozar. Onu unutmayın. Şimdi aslında bunu yüzde yüz yapalım. Sıkıntı var mı? Sıkıntı yok. Sadece şu e, kenarda ince bir sıkıntı var. Onu nasıl çözeriz? Aha. Ya da şöyle.
Evet, bence iş görür. Dediğim gibi yani programdan beklentileriniz de programın e, kapasitesiyle orantılı olsun. Şunu yine fitleyelim. Evet, yeşil perdemizi yaptık. Peki e, diyelim ki oyun oynuyorum. Ben bir oyun görselim mi olacaktı burada? Neredesin? Buradasın. Oyun oynuyorum. Şunu silelim. Uçağı. Neden onu <laughs> oraya koydum ben de bilmiyorum. Şimdi ben e, facecam nasıl yaparım? Gayet basit. Bakın şunu tutun. Küçült. Küçült. Aha, alın size facecam. Ee, ne yapabilirsiniz? Arkasına hmm, şunu atabilirsiniz. Şimdi diyeceksin hani arkaya gelmedi. Onun için ne yaparsınız? Şunu hop üste çıkarırsınız. Ya o kadar basit ki hepsi elinizin altında. Şunu tutuyorum. E diyeceksiniz orada yazı vardı. Yazıyı sil. Yani niye yoruluyoruz? Bu şekilde facecam'de yapabilirsiniz. Ee, başka ne anlatabiliriz? Facecam. Ha mesela şunun şurasında kenarında belki sıkıntılar olabilir. Yani benim videomda ışık iyi olduğu için pek sıkıntı yok. Sizde olabilir. Onun için ne yapın? Croplayın. Kenarı hop croplayın. Maksat taşmasın. Bu crop özelliğinde kullanın. Çalış
Ses kaydı bir iki bir iki ses kaydı.
diyorum. Zaten kısa bir video. Ee, bu videoları da e, doküman bölümünde paylaşacağım. Ee, başka sanırım bu da bu kadardı. Diğer derse geçelim.